Gelip bana tecavüz etti. Dedim tamam bu bozuk. Banlayacağız mecburen.
Ya ben bak yani bir Master ile geldi karşıma. Dövdüm, tokatladım.
En iyisi.
Bir de takımıma geldi. Ağır feedledi. O maçta da Mami vardı.
Mami şaşırtmıyor ya.
Artı bir de yani kendisi salak. Direkt oyuncu olarak Talon'la alakası yok. Daha doğrusu Talon'la alakası var. Talon oynadığı için öyle bir hareket yapması gerekiyordu abi. Adam beni takip etmedi. Ben rakip jungle'a girmişim. Adam peşimden gelmiyor. Ve sırf o yüzden öldüm. Kestik bu arada bunu. <laughs> Basic.
Of çok güzel.
Oş.
First Blood bana kaldı.
Sen first blood aldın.
En sevdiğim şey. Bayılırım. Draven oynarken First Blood almak.
Tertemiz. Sonra Caitlyn vardı. Ya Nautilus'un Q'su gene bozulmuş herhalde ya. Onu değiştirsin, düzelsinler.
Niye?
Abi şey normalde menzilimin yetmediği yerden adam tutuyorum gene.
Ya onu düzeltmezler.
Bozulmuş gene o.
Derler ki ya biz Nautilus'un menzilini arttırdık kardeşim, siz devam edin oynamaya yaparlar, ben sana söyleyeyim.
Abi çok fazla arttırmışlar bence. Helal.
Tamam ben bunu alacağım ama 4 bitecek. Artı bir tane daha uzun kılıç alacağım. Güzel güzel. Bence worth.
Ne alayım?
Oğlum o Thresh'e dive denerseniz ananızı götünüze bağırtırırım ha.
Mid lane'e gidemedik. Mid lane'in görüşü varmış. <clears throat>
Bana E attı, Q'mu bozdu oç.
Rengar sanki biraz kaşınıyor ama.
Rengar'dır o yapar ya öyle şeyler boşver.
Sen ne yapıyorsun oğlum benim ormanımda? E gel ama sen de gel. Orta işaretlemezsin, yardıma gelmezsin. Ne sikime yarıyorsun sen manzar? Bak ben gümüşün en iyi oyuncusuyum.
Form atacak abisi tabi 5 dakika.
Bak beni sinirlendi mi? Ben gümüş rank birim.
Millet Challenger rank 1. Bak bu herif gümüş rank 1. Haddinizi bilin amına koyayım.
Kanka Thresh keşke biraz daha önde oynasan lan. Bak Ignite'ın gelecek kanka. Hadi şunu kullan.
Gümüş rank bir kardeş oynamayı bilmez. Biraz rakip ormanda dolaşayım ya.
Ignite attı bana gerizekalı.
Ben burada dolaşıyorum. Az önce Yasuo yoktu. Yasuo bir anda bu ormanda gözükseydi takım farkı deyip Malzahar'ı katlayacaktım. Birkaç bölmeye. Geliyorum. Ay Juming. Boğa! Jarvan ne yaptın oğlum? Jarvan korkunç hareketler yapıyor bak.
Bunu da ben kestim. Helalsin oğlum. Ha, bayılıyorum şu karaktere ya.
5 ya.
Baksana şu hasar abi.
Yasuo yok.
Hiçbir amacı yok.
Ha burada. Gözüktü.
Şuradaki plate'i de alalım. Hadi ben siktir olup gidiyorum. Yoğumu bitti mi? Bitti vallahi. Uf.
Malzahar da gitse keşke ya. Ozan flash kaçtı galiba.
Aga ben yoğumu bastım. Yoğumum kaçtı galiba benim.
<laughs> Şunu alayım.
Buraya gel oç. <laughs> Bırakmam.
Şu red'i alırsam 6 olacağım. Tapa gidebilirim sonrasında.
Ben 2v1 atamıyor muyum ya? Atabiliyor olmam lazım. Ay çok çok hızlı tek attım çocuklara. Canları yandı yemin ederim.
Kule vuracağım mı kankam ya? Adamlar sanki menzilinde gibi değil mi? Tap'ta Rengar piklemek de neyin şerefiyse amına koyayım.
Ya tablet Rengar güzel de oynayamıyor gerizekalılar, sorun orada.
Ya oğlum son pik.
<laughs> Gelsinler boşver. Sen elden gidersen ne olacak?
Bana bir şey olmaz. Ben çok vuruyorum. Oha Yasuo gelmiş. İşte bu sıkıntı.
İşte burada işlerin rengi değişir. Burada pijamamı giyerim. Şu kayacıları bir kaldır bakayım. Bu ne yapar? Tamam. Mesela Mazhar. Yasuo burada 10 dakikadır. Sen niye hala midde split yapıyorsun ya? Şey.
Beyin yoktur belki.
Lan. Bak ben Gümüş'ün en iyi oyuncusuyum. Beni dinleyeceksin. Nereye gidiyorsun? Alamet mi alacaksın? Kolay gelsin. Double kill alacakmış gibi bir koku var içimde.
Koku mu korku mu? <laughs> Allı gibi hissettim.
Koku kanka. Aldım direkt çünkü kokuyu. Hissettim. Çektim böyle. Bakalım yetişecek. Yani yetişirsem ölmezsin herhalde diye tamam. Yok, yetişsem de öldün. Şşş. Şuraya gel. Gel. Gel ha. Şizofren misin nesin ejderha? Aha. Buraya bayraktar geldi. Yasuo gelecek. Jarvan geldi.
Bunu alıp sana yürüyeceğim. Yolumu basıp.
Ben şeyimi koruyorum ya. <laughs> Kaç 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 kaç. Ananı vuruldu. Çaldım kaç, çaldım kaç, çaldım kaç. Dönerim. Ama önce Thresh'in tuttuğunu görmem lazım. E'yi bekliyorum.
O bana nasıl değdi base atmadan?
Ben şey hissettim sanki Rengar ve Malzahar böyle bir akrabalık var sanki.
Ya umarım sadece akrabalıktır, ben öyle diyeyim sana.
Kuzen evliliği amına koyayım.
Yani ben ondan şüpheliyim yani. Bence kesin bunlar akraba evliliği yapmışlar amına koyayım.
Rengar önden kapat. Ben arkandan geleceğim. Aslan duydun. Bak çift buff'ım var. Sen bir önden gir. Geleceğim ben. Şizofren herifsin ya. Sıçtık.
Ya bu ne ya? Üf.
Bu ne abi?
Rengar umarım Allah belanı verir ya. Bir yerde annenin babanın cesedini bulursun amına koyayım çöpe atılmış halde.
Ya benim bu adama bir şey yapmam da mümkün değil ki.
Reşek kalmasaydı keşke şaptan da. Burada Yasuo var ha.
Orada sanırım sadece Yasuo yok kanka.
Evet. Azar ve Rengar inanılmaz kötüler ya. Bu kadar kötü olunması suç sayılması lazım ya. Adam ulti attı, beni sikecek. Rengar'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. <laughs> Oyunu bu hale getirdiği için amına koyayım.
This is where Draven shines.
Şunu alayım mı? Eyvallah. Rompum çalınmış ya.
Let's admire
Oğlum Thresh hayırdır, bizi mi yavaşlatmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun amına?
Ya harbi ama otizmli misin amına koyayım? Ne yapıyorsun Thresh ya?
Şu an ansızın şey çıkarsa çalar bu arada. Jarvan.
Kanka Beyzat.
Çarpı benden fazla vuruyordur. Burada.
Allah'tan ben salak değilim bunun kadar.
Onun zaten bok böceği kadar aklı olsa amına koyayım.
Rengar piklemez gerizekalı top lane'de.
Son pik ya bir de son pik lan. Karşında ne olduğunu biliyorsun ya.
Ya alsana Trundle'ı, Olaf'ı vur şunun kafasına amına koyayım. Sanki onlar güçlü değil.
Ya git Malphite oyna ya.
Harbi madem beynin yok siktir git Malphite oyna, doğru söylüyorsun. Bak o da bir seçenek.
R'ye bas bitsin oyun ya.
Places to go, me to see.
Nice. Öldük lan, nereye renk baron Yaşayamıyorum.
Gel gel. Benim damage'im var ya.
<laughs> Yasuo bir hortum tutursa yemin billah quadra atar ya. Yasuo öldü bu arada. Ben şu kurtları alayım da. Çarpım gelişsin. Sen ölüyor mu? Yok, kestin.
Ben o çocuğu out pilavladım kanka.
Tamam, alamet kuleyi de alamadı. O da biraz çöp oldu.
Burada Jarvan var bildiğin.
Swain var. Lucian'da şeydi zaten. Burada wardları var mı bunlar?
Flash'ını bana attı bu arada o çocuk.
Neyesini aldık.
Evet, önemli bir skill olsa keşke hani ya da flash milash almış olsak.
Olmaz ki hemen ya. Ben Yasuo'ya gideyim tekleyeyim.
I've got pain to serve.
Ama sen beni görmedin mi amına koyayım? Birader kuleyi salacak mı?
Volibear burada. Volibear burada.
Eyvallah ya.
Sen nasıl öldün amına koyayım?
Hortumunu yedim de. Hortumunu yedikten sonra ölüyorsun zaten otomatik.
Oha!
Neye öldü lan o?
Tek attım.
Bir gizemle öldü amına. Tamam, hasar varsa kazanacağız. <laughs> Tek eksiğim Volibear'a da tek atman. Yeterli. <laughs> Osur öldü.
Galiba bu oyuna Draven taşımacılık yapıyorum ya birazcık.
Draven kasap.
Bu oyun YouTube'luk ama ya şu an. Fidleyen ospu çocuğunun
Daha kayıttaysa at.
şey arkada uygulama direkt otomatik kaydediyor ya zaten.
Ha. Ya klipten yaparsın.
Aynen öyle. Top lane'de fidleyen otizmliği nasıl taşıdım? İzle. HD izle, yüksek kalite izle, Full HD izle. Her şey her şekilde. Yat aşağıya ezik seni.
Galiba öldü.
Galiba öldü kanka.
Bir ward atarsınız. Heh. Ward atmadınız mı? Atsanız oğlum ejder ward. Aa! Nereye çalacağım? Görüşüm yok. Ne yapıyorsunuz lan kafirler?
Ben geliyorum o tarafa doğru.
Abi görüş atmadı adam. İki tane adam oradaydı, giderken görüş atmadılar. Otistikler. Ya sen de bir siktir git. E atmayacağım, hayır. Aa! Aa, bu orospu çocuğu güçlü. Öldü.
Tamam mide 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 mide. Çocuğun kafasına attığım bitkinliği gördün mü peki ölmeyeyim diye?
Gördüm gördüm.
<laughs> Göt korkusu bitkinliği derler ona, biliyor musun?
Yok. Hayır.
Ay yat aşağıya nasıl sana.
<laughs> Kardeşim yavaş zıplıyor bu çocuk. <laughs> Buff. Buff istiyorum, yavaş zıplıyor. Trash, what the fuck. O ne totemi? O totemi atan kim? Anasını giyeceğim onu çünkü.
Bizde uzak totem Malzahar'da var, bir de Rengar'da var. İki geri zekalı zaten ikisi de. O yüzden ikisinden biridir.
Hayır, ejder'e totem atmadılar. Oraya niye totem peki? Sen kimi görüyorsun orada? <laughs> Onların amını mı görüyorsun? Sanki göründük ya. Öyle ward atayım. Ward'u gelen, gel, kesmeye geleni öldürürüz. Gel.
Thresh şu hook'larını tuttursam var ya kanka, çok iyi çocuksun aslında da.
Sanki biri silinecek. Bana Q tutturdu. Oh.
Oh!
Oh. Al bir tane daha şey atayım sana. <laughs>
Selamun aleyküm, yarı canı al.
Şu aradan geçme. Şuradan gel, önümden geç. Oğlum bütün ultiyi ben yedim ama. Bir Malmortius alayım.
Üf, gördün mü yediği teki o çocuğun ya. Benim canım acıdı amına koyayım.
Sen galiba Allah'sın.
Ben galiba biraz fed olmuş olabilirim. Çok ufak, öyle çok değil ama.
Alt tarafı full itemsin dayı. Yani.
İşte biraz fedim yani.
Karşılayıcı ayakkabı dahil 3 item atmış.
Şu mid lane'i ittirin yoksa ananıza söverim.
Yazık oldu. <clears throat>
Ben trolledim burayı. Oh tamam.
Ölmedin ya, bir şey yok.
Ölmedim. Thresh kurtardı beni valla. Ne demek burada red yok?
İyi, ölmüş.
Ya Rengar totem olarak iş yapsana kanka. Bak, hayır hayır çıkın bak. Mid ittirelim, adamlara baskı kuralım. Mal olmayın.
Şunu aldım. Tamam, Rengar güzel üstüne çekiyor adamı. TP geldi, TP geldi. Alo. Adam istese şu an oyun bitirebilir. Trolledi bu arada. Sanki adam ölmüyor.
Kesebiliyor musun onu diyecektim. Kestin, adamsın. Ben buradan sana oyun bitiriyorum aslanım. Sen rahatta kal.
<laughs> Tamam. Ben koruyorum burayı.
Wave gelse, wave gelse biraz.
Thresh vur şu aptal minyonlara Thresh.
Bu arada oyun aslında çoktan bitebilirdi. Mid inhibitörü açıkken salak voley gitti, top inhibitörü de açmaya çalıştı.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Önüne bak bir geri zekalı.
Öldü. <laughs> Has summoner has been disconnected.
G G A D diff. Tamam, GG. Bugünlük oyun kotamızı doldurmuş.